Herkese merhabalar. İzmir Çeşme'ye arkadaşımızın yanına geldik. Onun bahçesindeyiz şu an. Şöyle bir genel bir tanıtım yapacağım. Domatesleri, biberleri, nanesi, zeytini hepsi var. Hep birlikte dolaşacağız şimdi. Evet, şöyle çam ağaçlarıyla başlayacağız. Genel görüntümüz şu şekil. Şöyle arka tarafa doğru da gidiyor. Gördüğümüz eksikleri göstereceğiz hep birlikte. Bakalım. Şimdi şurada güllerle başlayalım. Bakın güllerde böceklenme dikkatimi çekti. Şöyle bayağı bir böceklenme olmuş. Bunları bildireceğim. Domateslerimizle başlıyoruz. Yine şurada bir mandalina var. Zannediyorsam şurada bir aşı yapılmış. Bakın tam sormadım ama onu sonrasında soracağım. Aşı yapılmış oraya. Domateslerle başlıyoruz. Domateslerimiz oturak cinsi domates zannediyorsam. Şöyle bayağı da büyük ve iriler. Ama bakalım şöyle oturak cinslerinde zannediyorsam koltuk altı budama olmuyor. Bunlar da herhalde oturak cinsine benziyor. Hatta Çanakkale domatesine de andırıyorlar. Bakın şöyle bayağı bir büyükler. Bir tane yedim. Kızaranlardan çok lezzetliydi yalnız, onu söyleyeyim. Çok sık ekilmiş. Yan yana bayağı bir yakın olmuş. Ama genel olarak gelişim fena değil. Gayet iyi bir şekilde büyüyorlar. Şöyle. Yine şurada bir kızaran domates var bakın. Küçük ama şöyle kopartalım, güzel kızarmış mini bir domatesimiz. Yine kızarmaya yüz tutmuş olanlar var bakın. Şurada da çok fazla giremiyorum içeriye. Şöyle gördüğüm kadarıyla size gösteriyorum. Yine burada aynı cins domatesler. Sıcaktan bunalanlar var şurada. Bunlar tabi akşam üzerine doğru suyu yiyince normale dönerler. Burada bir vişne fidemiz var. Ama yerini değiştirmiş fidenin. O yüzden bu sene çok verimli olmamış. Bakın en güzel bu zeytin ağacı çok hoşuma gitti. Bakın o kadar bol bereketli bir zeytin var ki üstünde. Yani dallar böyle sarkmaya başlamış bakın. Şöyle üstleri görebiliyor musunuz? Her dal, her boğum yani dolu dolu maşallah, nazar da değmesin. Yani çok hoşuma gitti. Zeytinler muhteşem. Geçen sene 7-8 kiloya yakın zeytin almış sırf bir bu ağaçtan. Bayağı da güzeller. Yine burada domateslerimize devam ediyoruz. Sonrasında şöyle şuraya geçelim.
Burada naneleri var. Gayet güzel formdalar. Ve şu an şöyle yaptığımda mis gibi nane kokuyor. Çok güzel naneleri. Nanelerle ilgili herhangi bir şey diyemeyeceğim. Formları çok güzel. Bayağı da güzel boyatmışlar. Tadına da baktım az önce. Herhangi bir ilaç, herhangi bir şey, hiçbir şey kullanmamış hiçbirinde. Gayet de güzel gelişmişler. Yine burada bir limon fidesi var. Bakın limonlar tutmuş. Yeni açacak olanlar var. Bakın yeni açacak limonları var. Yine burada patlıcan var. Çiçek açmış patlıcanlar. Bu arada güneş bayağı bir sağlam vuruyor. Kameranın ayarlarını çok iyi de yapamadım. Görüntü nasıl sonrasında göreceğiz hep birlikte. Ama şu an için iyi görünüyor. Şöyle göstereyim. Naneler devam ediyor. Bakın. Burada yine patlıcanlar. Şöyle. Burada semizotu dedi. Ama yabancı semizotu zannediyorsam. Biraz farklı bir semizotu. Ama bayağı da çıkmış. Güzel büyümüşler. Bakın. Burada yine roka ve tere. Aynı şekil. Güneş biraz tam güneşin sıcak zamanında çekiyorum şu an şansa da. Saat tam 2.30-3 arası. Yine buraya maydanoz ekecekmiş sonrasında. Burada yine maydanozları var. Çok fazla tutmamış maydanozlar. Buraya da yine maydanoz ekilecek. Burada da artan bodur çeriler var. Bakın şöyle bodur çeriler de kızaranlar var. Şöyle göstereyim. Gayet de güzeller. Evet, üst kısma geçeceğiz. Şu alana hemen geçiyoruz şu an. Şöyle genel görüntümüz olarak şurada bir çardağımız var. Şu şekil. Şöyle. Birazdan mangalımızı da yakacağız. Şurada mangalımız. Balık almaya gideceğiz birazdan. Yine burada güller var. Bakın güllerle başlayayım. Şöyle çok güzel gülleri var. Bunlarda acaba böceklenme var mı? Bakalım. Böceklenme bu alanda yok. Evet, öbür tarafta bayağı bir böceklenme vardı. Burada yine şöyle sivri biberler var. Şu alan biberlerle dolu. Bakın gayet de güzel büyümüşler. Ama boy olarak çok fazla boylanmamışlar. Zannediyorsam yani bir çok yakın ve sık sık dikilmiş. Ve altlarda gördüğünüz gibi hiçbir budama olmamış. Ve bakın çok yakın, çok yakın bir dikim olmuş. Yani yan yana bir dikim olmuş. Bu hatayı yapmayın ki şu fideniz şöyle bir toprakta, verimli, güzel bir toprakta çok güzel bir verim alabilirsiniz aslında ama yoksa böyle ufak bir şekilde kalıyor.
Burada dolma biberleri var yine aynı şekil. Bakın hiçbir budanma olmamış. Şimdi normalde şu dalları şöyle budanması gerekiyor bakın. Budanması gerekiyor şunların. Şöyle buranın şu şekil temizleyelim. Gördüğünüz gibi çatala kadar şöyle temizlenmesi gerekiyor ki daha iyi bir verim versin. Yukarıya doğru kuvvetini versin. Bu boş dallara, bakın boş dallara vermesin. Kuvveti yukarılara versin. Daha iyi meyve oluştursun. Ve bu kadar da yakın ve sık dikmeyin arkadaşlar. Yani çok yakın ve sık dikilmiş. O yüzden böyle bir toprakta çok iyi bir verim alınabilir. Ben saksıda videolarıma dönerseniz saksılarımda bile bundan daha iyi bir verim aldım. Daha büyük biberlerim bayağı böyle ağaç gibi oldu neredeyse. Ve bir de bunlara bakın. Yani şöyle uzaklaştırayım. 2 avuç kadar boyları var. Ama üzerlerindeki biberler fena değil. Güzeller. Bazıları biraz daha boylanmış. Ama dediğim gibi bakın çok sık bir ekim ve hiçbir alt dal budanmamış. Ve çok gerçekten bayağı sık ekilmiş. Gelişememişler çok fazla. Ama her yerde biber vermiş, vermemiş değil. Bayağı biber vermiş. Ama daha da iyi, daha da güzel verebilirdi. Bakın şöyle göstereyim. Evet, gelelim patlıcanlara. Patlıcanlar buradakiler vermeye başlamış. Bunlar biraz daha erkenci olmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane üzerinde var. Yine buradaki de aynı şekilde vermiş. Burada da domatesleri var. Yine çeri domates, bodur çeri ekilmiş. Evet, genel görüntü olarak biber kısmımız böyle. Şu şekil gülleri ve bahçemizin çardak bölümü şu şekil. Genel görüntümüz bu şekil. Gayet güzel ve hoş bir bahçe olmuş. Bir dahaki sefere öğütlerimizi biraz daha vereceğiz. Daha düzenli bir dikim yapılabilir. Özellikle domates ve biberlerde. Bakın çok karışık bir şekilde olmuş. O yüzden biraz boşa gitmiş gibi söyleyeyim ama gene de güzel verim var yani üzerlerinde. Evet, İzmir Çeşme'den bahçe bölümümüz şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.